Merhaba, bu videoda Nisan ayı örnek sorularını çözeceğiz birlikte. Soruları çözerken önce soruyu okuyup daha sonra şıklara bir göz atıp daha sonra e, metne geçmeyi unutmuyoruz. Bu metindeki altı çizili sözle hangisinin yanlışlığı vurgulanmaktadır? Yazarın hikayede süslü anlatımı öne çıkarması okura yüktür. Yani okur için pek de iyi bir şey değil diyor. Süslü dil konuyu gölgede bırakarak okurun kafasını karıştırır. Bu yüzden yazarın anlatımı ile hikaye arasında mesafe olması gerektiğine inanıyorum. Çok içli dışlı olmasın diyor. Başka bir deyişle üslubun cüssesi hikayeyi gölgelememeli. Yani üslup dediği anlatım, anlattıklarını gölgelemeyecek, yani onu geçmeyecek. Şıklara baktığımız zaman cevabın Ceyhan olduğunu görüyoruz. Çünkü sanatlı dil süslü dille eşleşmiş oluyor, üslupla yani. Hikayede anlatılanların hikayeyle önüne geçmesin diyor. O da gölgelememeli kavramıyla eşleşmiş oluyor. Zaten A, B ve D seçenekleri paragrafın içerisinde yer almıyor. Geldik ikiye. Numaralanmış metinlerden hangileri zor zamanlar güçlü insanları, güçlü insanlar iyi zamanları, iyi zamanlar zayıf insanları, zayıf insanlar da zor zamanları ortaya çıkarır. Yani birbiriyle ilişkili olan durumlar, durumlar, olaylar, kişiler birbiriyle ilişkilidir ve somut sonuçlar ortaya çıkarırlar diyor. Bununla ilişkilendirilemeyeni sormuş. Aydınlanma döneminde Avrupa'da insan düşünen bir varlık olarak şartlarını ve çağını ileriye taşımak zorundadır fikri hakimdir. Bu nedenle insanoğlu evrenin sırlarını çözmeye çalışarak ve çağın en büyük korkusu olan başarısızlığın üstüne giderek yeni rotalar çizmek mecburiyetindedir. Çağın bir parçası olmak isteyen bilim insanları tarihten ders almak zorundadır. Bakın birinci cümlede tavsiye veriliyor, daha çok öneri veriliyormuş gibi bir hava var. Yani somut ortaya çıkışlar yok. Meydana gelen sonuçlar yok. O yüzden bir ilişkilendirilemiyor. Şıklara baktığımızda birin olmadıklarını eleyelim. Üçüncüsüne bakalım o zaman. Bir tek e, bir, bir ve üç kaldı çünkü. on beşinci yüzyılda Avrupa'da birçok sanatçı, bilim adamı tarafından başlatılan Rönesans, Avrupa'nın aydınlanma yaşadığı bir dönemdir. Bakın burada bir sonuç var. Ve diyor ki farklı ülkelere giden tüccarlar aydınlanma akımının yayılmasının en temel nedenleri olarak düşünülebilir. O zaman üç de ilişkilendirilebiliyor. Elendi ve cevabımız Adana olarak kaldı. İkincisine de bakalım yine de. Diyor ki Atatürk'ün önderliğinde kahramanın fedakarlığı sayesinde kazanılmıştır Kurtuluş Savaşı. Yine bakın somut bir sonuç olduğu için ikiye zaten ilişkilendirebiliyoruz cümleyle. Cevap Adana. Üçüncü soru ise bir grafik sorusu. Önce soruya bakalım. Diyor ki numaralanmış grafiklerden hangileri açıklamalarıyla örtüşmez?
Orman yangınlarından etkilenen alan miktarının yıllara göre dağılımı verilmiş. elli yediden itibaren diyor, elli yedi şurada. Türkiye'de orman yangınlarında kayda değer bir azalma görülüyor. Evet, azalma var ama yer yerde artışlar var. Demek ki kayda değer değil. O zaman buna ulaşamadık. Sera gazı kaynaklarının dağılımını göstermiş. Sera gazı salınımı her geçen gün artıyor diyor. E, günsel bir veri yok burada. O yüzden buna da ulaşamadık. Kentsel ve kırsal nüfusun yıllara göre dağılımı. altmıştan beri Türkiye'de kent nüfusu artarken bakıyorum kent nüfusu kesikli çizgiyle gösterilmiş ve artıyor. Tamam. Kır nüfusu azalmıştır. Kır nüfusu kırmızı ile gösterilmiş ve düşüşe geçmiş, azalıyor. Doğru, bir tek üçe ulaşabildik. Diğerlerine ulaşamadık, örtüşmedi. Yani cevap Ceyhan oldu. Geldik dördüncü soruya. Hangisi bu metinde söz edilen öğrenme aşamalarından herhangi birine örnek olamaz? Bakalım. Telefonun video kırpma özelliğini bilmesine karşın bu özelliği kullanamaması. Biliyor ancak kullanamıyor. Öyleyse A ikinci cümleyle eşleşti. Bilir ama yapamaz olduğu için. Bir türkünün notalara bakılmaksızın bağlamayla kolayca çalınması. Yani demek ki bunu otomatik olarak yapıyor. Babasının oltayla balık tuttuğunu gören bir çocuğun balık tutmaya çalışması. Bakın burada bir taklit var. Bakıp yapmaya çalışıyor. Yukarıda öyle bir şey yok. O yüzden cevabımız çıktı. Ceyhan olacak. D'ye de bakalım ama bilgisayarların varlığından haberi olmayan birinin onu açma konusunda da bilgisinin olmaması. Yani o zaman bu da bilmeme haliyle eşleşiyor. Beşinci soru uzun bir soru, bakalım. Bu metinlerin ortak vurgusu aşağıdaki deyimlerden hangisiyle ifade edilebilir? Deyimlerin anlamını mutlaka bilmemiz gerekiyor tabii ki. Bakalım bir metinlere. Tilki gün doğarken gölgesinin uzunluğuna baktı ve şöyle dedi. Bugün öğle yemeğinde bir deve yiyeceğim. Gölgesi uzun olunca kendini o da büyük gördü ve de, deve yiyebileceğini düşündü. Ve bütün sabah deve arayıp durdu. Ama öğle güneşi yükseldiğinde gölgesinin ne kadar kısa olduğunu görünce kendi kendine şöyle söyledi. Bir fare de işimi görür. Yani bu sefer baktı ki ufak, ufak olunca fare yiyebileceğini düşünüyor. Yani bu durumda aslında hani bünyesine göre karar vermesi gerekiyordu. Kendisini bilmesi gerekiyordu. Sınırlarını aşmaması gerekiyor. Bakalım.
Kavağın yanında bir kabak filizi boy vermişti. Bahar ilerledikçe kavak ağacına sarılarak yükselmeye başladı ve neredeyse onunla aynı boya geldi. Bir gün dayanamayıp kavağa sordu. Sen kaç yılda bu hale geldin? On yılda. On yılda mı? Ben neredeyse iki ayda seninle aynı boya geldim dedi ve güldü. Günler günleri kovaladı. Sonbahar geldiğinde kabak önce üşümeye başladı. Sonra yapraklarını düşürmeye. Endişeyle kavağa sordu. Neler oluyor bana? Kuruyorsun. Niçin? Benim on yılda geldiğim yere iki ayda gelmeye çalıştığın için. Yani yine bir kendini bilmezlik durumu var burada da. Bakalım şimdi. Başı göğe ermek demek, muradına ermek demek. Bu yok. Tepeden bakmak, hor görmek demek. Bu da yok. Bindiği dalı kesmek, kendisine fayda verecek bir şeye zarar vermek demek. Bu da yok. Haddini bilmek demek, kendini bilmek, sınırlarını bilmek demektir. Öyleyse cevabımız Bursa. Boş bırakılan yere anlam akışına göre hangisi getirilebilir diye sormuş. Bunlarda bakıyorsunuz paragrafın bütününe uyacak, akışı bozmayacak bir cümle olmalı ve özellikle kendinden önceki, kendinden sonraki cümlelerle eşleşmesi gerekiyor. Bu paragrafta da yazar diyor ki e, roman yazarken kendi başıma değilim. Karakterlerle birlikte bu işi götürüyorum. Birlikte yazıp götürüyoruz. El ele, omuz omuzayız. Her yazdığım insan benim, yazdığım her insan ben. Başka nasıl olabilir diye soruyor. Kahramanlarıyla beraber çalışan bir romancıyım demiş. O zaman bu araya hepimiz kendi yolumuzu çizmişiz. Olmaz, bunlar beraber iş yapıyorlar. Kahramanlarım şekillendiriyor. Evet, kahramanlar şekillendiriyor ama sadece kahraman değil, yazar da işin içinde. Bunlar hep beraber yapıyor. Bursa'da olmaz o zaman. Farklı rüzgarlar şişiriyor yelkenlerimizi. Hayır, bir işbirliği var ve cevap çıktı zaten Denizli. Hayal gücümüz aynı terziden giyiniyor. Yani e, karakterler ve yazar hepsi aynı hayal gücünden yararlanarak birlikte bir iş ortaya koyuyorlar. Yedinci soru bir e, mantık sorusu ve hangisi yanlıştır diye sormuş. Mantık sorularda verilen her bilgiyi not almaya çalışırsanız, bir tablo yaparsanız e, daha kolay halledersiniz işi. Şimdi bakalım. Arda var, Beril var, Ceylin var ve Didem var.
Bilgisayar almışlar bunlar. Ve özellikleri verilmiş. Arda rahat taşınılabilen ve depolama alanı en geniş olan bilgisayarı almış. Depolama alanı en geniş olan, yani şunlardan birisi olabilir. Ve rahat taşınılabilen, yani e, ağırlığı en düşük olanı olacak. O zaman M'yi alabilir Arda. Arda'ya hemen M yazalım. Beril şarjı mümkün olduğunca uzun, uzun süre dayanan ve en büyük ekranlı. Ekran boyutuna bakıyorum. En büyükler şunlar. Ama şarjı da uzun süre dayanacakmış. O zaman sekiz saat olanı seçip K'yi alabilir diyorum. Didem fiyatı en uygun olan bilgisayarı almıştır. O zaman iki bin yedi yüz olanı L'yi alacak Didem de. Ceylin'e de ne kaldı? N kaldı. Şimdi buna bakarak hangisinin yanlış olduğunu söyleyeceğiz. Arda ile Beril'in aldığı bilgisayarlar. Bakın Arda ne almış? M'yi almış. Beril de K'yi almış. Depolama alanlarına bakıyorum. Aynıdır diyor. Evet, doğru. Beril'in bilgisayarı yani K, Ceylin'in bilgisayarından Ceylin'inkinde K N'den daha hafifmiş. Baktığımız zaman evet bunun da doğru olduğunu görüyoruz. Ceylin'in bilgisayarının ekran boyutu N'ye bakmamız gerekiyor. Didem'inkinden yani L'den büyüktür diyor. Baktığımız zaman bunu da evet doğru olduğunu görüyoruz. Ve e, cevap D olarak kaldı zaten. Didem'in bilgisayarının batarya ömrü Arda'nınkinden fazladır. Didem'inki L, Arda'nınkine baktığınız zaman e, bunun yanlış olduğunu görebiliyorsunuz. Böyle tablo yaptığınız zaman otomatik olarak yerleşiyor. İşiniz kolaylaşıyor. Şimdi geldik sekizinci soruya. Ee, bir paragraf oluşturmamızı istiyor anlam akışına göre. Bunlar da tavsiyem kaç tane cümle verilmiş? dört tane. bir, iki, üç, dört diye böyle altını çizin. Size baştan üçüncüyü soruyor. Hemen onun altına e, bir yıldız atın ki karışmasın. Şimdi e, önce numaraları görmeden okuyorsunuz, anlıyorsunuz ne anlatılmış, konuyu belirliyorsunuz. Özellikle olay anlatanlarda kronolojik sıraya dikkat edin. O şekilde birbirini takip etmesi gerekiyor. Sözcüklerden de yararlanabilirsiniz. Bir cümlede tekrar edil-, so-, kullanılan sözcük diğer cümlede tekrarlanır genellikle. Bu parçayı okuyup anladığımızda anlam akışına göre sıralamamız şu şekilde oluyor. iki, dört, bir ve üç şeklinde. Yani cevabımız da buradan Adana olarak çıkıyor. İskelenin yanından kalkıp yorgun adımlarla kulübeye doğru yürüyorum yavaş yavaş. Şu anda da yürüyor kulübeye doğru. Rüyalarımı tedirgin masallarımı kıyıda bırakarak denizin ve martıların seslerini yüreğime hapsederek açıyorum. Yılların acısıyla gıcırdayan kapıyı, yani kulübenin kapısını açtı şimdi. Sözcüklerini aramakta yorulmuş anılarımı yüreğimin kuytu bir köşesine ekleyerek seslerin ve kokuların yalnızlaştığı bu kulübede saatlere karışıyorum. Artık kulübenin içinde. Günün akşama döndüğü dakikalarda pejmürde perdelerini ve deniz kokan tahtalarını ardımda bırakarak artık kulübeden çıkıyor. E, o yüzden de üç sona geliyor. Ve dokuzuncu soru paragrafın ana fikrini destekleyeni soruyor bize. Çoğu kişiye göre matematikten anlamak doğuştan sahip olunan bir yetenektir. Bu anlayışa göre matematiksel yeteneğe ya sahipsiniz ya da değilsiniz. Oysa bazı araştırmalara göre bu alanda gösterilen performans yetenekten çok matematiğe karşı takınılan tavırla ilgili. Çabalamaya istekli, hele bir de gayretliyseniz matematikte ustalık kazanmanız pekala mümkün. Yani burada diyor ki bazıları diyor ki doğuştan gelen bir yetenektir. Fakat o buna karşı çıkıyor. Diyor ki eğer çalışırsanız bunu yapabilirsiniz. Gayretliyseniz bunu yapabilirsiniz diyor. Ve hani ona işte ön yargıyla yaklaşmamanız gerektiğini, ta-, takınılan tavrın da çok önemli olduğunu belirtmiş oluyor. Bakalım şimdi, başarılı insanlar ara vermeden mücadele edenlerdir. Evet, mücadele et diyor, gayretli ol diyor. Ne kadar çok bilirsen o kadar az emin olursun. Bununla ilgili bir şey söylemedi. Matematikte zekadan önce sabır gelir. İstekli ve gayret, işte takınılan tavır bununla eşleşmiş oluyor. Yani cevabımız bir ve üç Bursa. Geldik son soruya. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisine başvurulmamıştır demiş. Türk şiirinin evvelden beri anlamla başı derttedir. Şiirin konusu ne? Ne anladın bu şiirden derler. Bütün bunlar çağdaş şiiri bilmeyenlerin sorularıdır. Çağdaş şiiri bilmeyenlerin soruları. Öyleyse burada bir eleştirme var. Bana bu şiirde ne demek istediniz diye sorulduğunda tekrar okurum o şiiri ve işte bunu demek istedim derim. Çağdaş şiirde her şeyden önemli olan duyumdur. Şiiri duymak, duyurmak, hissetmek. Çağdaş şiirde her şeyden önemli olan duyumdur. Bir tespitte bulunmuş. Şiiri duymak, duyurmak, hissetmek. Ben ilk okuduğumda anladığım şiiri kolay kolay şiir demem demiş.
Şimdi e, burada karşılaştırma da var. Nerede? İşte o çağdaş şiirde her şeyden önemli duyumdur diyor. Burada aynı zamanda bir karşılaştırma da var. Tanımlama yok. Tanımlama olabilmesi için paragrafta geçen bir sözcüğe nedir ya da kimdir sorularını soruyordunuz. Eğer bunlara cevap veren bir söz varsa ya da işte cümle varsa o zaman orada tanım da var diyebiliyordunuz. Evet, sorularımızı bitirdik, cevapladık. Hepinize başarılar dilerim.